Hepinize iyi geceler. Günün ikinci yıkaması. Bu sefer havlular olacak. Böyle Peros göz alıcı. Bir dakika, pardon, affedersiniz. Peros Matik göz alıcı beyazlar. Da ön yıkama gözüne çok az bir miktar koyuyorum. Ve başlıyorum. Ben de Tursil'in ötekine az alayım. Böyle Nidax'ın tül ve çamaşır beyazlatıcısını alıyorum. Bir dakika. Benim pisicik telefonun üstüne oturdu. Evet, ayarladım. Böyle bir ölçek. Yarım ölçek olsun, önemli değil. İçine ekliyorum. Bunu böyle koyayım. Ön yıkamaya az bir şey çamaşır suyu ekleyeceğim. Çünkü havlularım beyaz beyaz var. Bir de farklı renk olan var az bir şey. Mavi gibi. Böyle bir ölçek, yarım ölçekte Peros Matik göz alıcı beyazlardan koyuyorum. Bu kadar Tursil'e göre. Bunu buraya bırakıyorum. Bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Kullanacağım yumuşatıcı şu an karar vermedim. Evet, ilk dönüş için herkese ekran başına. Şu an telefonum şarjlı olduğu için biraz da dikkat etmek zorundayım. Şu an 2 saat 20 dakikamız var. Bir tane içinde iş havlusu var. Oradan geçsin sırf beyaz. Bunu da Tursil'in önüne koyuyorum. Ana yıkama gözüne. Orayı biraz açıyorum. Çamaşır suyumu katıyorum. Göz kararı. Tamamdır.
Evet. Bu bir tane kireç önleyicim kalmış da hangisinin içine koysam da kararsız kaldım şu an. Şu an saatimiz kaça gösteriyor? 00:20'ye gösteriyor. Ben size öyle göstereyim, söyleyeyim. Herhalde bu artık 3 ya da 4'te biter diye düşünüyorum. Evet, ön yıkama bitsin, devam edeceğim. Evet, ön yıkama suyunu atıyor şu an. Ben de yıkama parfümü yapmaya karar verdim. Suyumu tek bir ürünle yapacağım. O da hemen getiriyorum. Bu. Bu ürünle yapacağım. Bakalım içine ekleyebilecek miyim? Siz de oradan şey yapın. İzleyin birazcık. Göz kararı ekliyorum. Evet, yeter. Bu yıkama parfümü. Ana yıkama parfümü yumuşatıcı bu. Amber Estra Yumoş Estra Amber kullanacağım. Böyle oldu. Evet, suyunu alsın. Ondan sonra devam edeceğim. Ve son dakikada bir karar değiştirdim. Calgon bir tane kalmıştı. Bunu da o havlunun içine dökeceğim. Ve başka bir şey yıkamada kullanmaya niyetim vardı ama vazgeçtim. Elimde başka kalmadı. Evet, suyunu tamamlasın. Hemen geleceğim. 2 saat 4 dakikamız kaldı. Evet, birazdan dönmeye başlar. Süre artmadı. 2 saat 4 dakikadan devam. Bakalım turşu kalmış mı? Hiçbir şey yok. Çiçek. <laughs> Evet, bu ısıtmaya geçsin. Devam edeceğim. Evet. Hala ısıtmaya geçmemiş bulunmakta. Şu an köpük miktarı beni benden aldı. Su miktarı şu an ideal. Su eklemeyi düşünmüyorum. Bir de ısıtmaya geçse herhalde köpüğü böyle kapak kilidine kadar yükselecek diye tahmin ediyorum. Şu an sabırsızla ısıtmada geçmesini bekliyorum. Isıtma anında hemen geri geleceğim. Evet, şu an ısıtmaya geçmiş bulunmakta. 1 saat 53 dakika. Acaba içine çok az bir şey eklesem mi? Bir dakika, ben bunu bir düşüneyim. Hemen geliyorum. Su eklemeyi düşüneyim mi düşünmeyeyim ona karar vereyim. Hemen geleceğim. Evet, geri geldim. Son dakikada fikrimi değiştirdim. Bir bu kadar eklesem yeterli olur. Tam tamına köpüğü alabilirim diye düşünüyorum. Evet, ekledim. Bakalım şimdi köpük miktarına. Son dakikada bir yumuşatıcı değişimi yaptım. Şu an iki tane yumuşatıcı koyacağım. Bir dakika, üstündeki leğen düşmesin. Ses yaptı.
Yumoş amber ve çiçeğim orkide. Yumoş orkide. İkisini birden yumuşatıcı gözünde karıştıracağım. Lütfen affedin beni. Bugün bir değişik şey konuşamadım. Hala konuşamıyorum ya. Of. Şimdiden içindeki çamaşırlar kar gibi gözüküyor. Sonucunu aşırı merak ediyorum. Evet, 1 saat 50 dakikamız kaldı. 50 olan bayağı ilerlesin, geri geleceğim. Evet, geri geldim. 1.45'ten devam. Köpük miktarı arttı. İçinde ısı var mı? Yok. Alamadım. Evet. Bu 44, 1 saat 44 olan. Birazcık daha insin, geri geleceğim. Evet, 1 saat 33 dakikamız kalmış. Şu an bakalım. Ekranım şu an 30-35 dereceyi gösteriyor. 10 dakika içinde dışını o kadar gösteriyor ama içinde 40-50 dereceye yakın vardır.
Evet. 1 saat 32. Da bayağı insin, devam edeceğim. Evet. 1 saat 23 dakikamız kaldı. Şu an saatlerimiz 1:23 olmuş. Şu an ısısını merak ediyorum. Evet. 80 ve 85 arası gibi ısısı var. Camından öyle gösteriyor. Evet, buzdolabı sustu. Durdu. Bir yandan bulaşık makinem çalışıyor. Bir yandan çamaşır makinem çalışıyor. Oh. İkisi bir arada muhteşem bir temizlik yapıyor. Evet. Biraz daha ilerlesin, devam edeceğim. Evet. 1 saat 8 dakikamız kaldı. Şu an tam tamına 90 derece. Oh, mis gibi. 190 değil de sanki 100 derece gibi bir ısı var içinde. Ben öyle hissettim şu an.
Şu an saatlerimiz neyi gösteriyor? 1.37. Fazla geçmemiş. Evet. Ben şimdilik içine az bir şey yıkama parfümü eklemek istiyorum. Evet. Bu kadar yeterli. Tam tamına yarım kapasite ekledim. Bunu da durulama anında ekleyeceğim. Tam tamına desendek oldular zaten. O zaman soğutma suyunda görüşmek üzere. Evet, şu an su jetlerimiz çalışmaya başladı. Birazdan soğutma suyumuzu alırız. Evet, soğutma suyunda karşınızdayım. Evet, şu an soğutma suyunu alıyor. İki sefer su jetleri çalıştı. Bir iki sefer döndü. Ondan sonra soğutma suyunu alıyor. Evet, sıkma anında görüşmek üzere. Evet. Suyunu boşaltıyoruz şu an. Sıkma anında görüşmek üzere. Evet, ilk sıkma başladı.
Bu arada şu ana kadar ilk kez bu kadar güzel sıkma yaptı. Şaşırttı beni. Maşallah. Evet, suyunu alsın, devam edeceğim. Evet, yıkama parfümünü ekliyorum. Tam tamına bitiriyorum yani içindeki yıkama parfümünü. Evet, ilk durulama dönüş sahnesi. Şu an bembeyaz gözüküyor içindekiler. Ama içinde bir gram su kalacağını düşünmüyorum ben. Zaten içine su eklemeyi düşünüyorum ama ne yapsam? Neyse, ben bir 3 litre su eklemeye niyetim. Böyle bir alalım. Eklemekten bir şey olmaz herhalde. Evet. Bir 3 litre ekledim. Evet, suyunu boş sıkmaya geçsin, devam edeceğim. Evet. Sıkmaya başladı. Ben de yumuşayısını hazırlayayım. Böyle yumoş esra orkide. Yumoş ve amber. Böyle farklı ölçerek diyorum. Bunu aldım yine elime. Böyle içine koy. Bir kapak ondan Yumoş Esra Amber ve Yumoş Esra Orkide. Bunu tek başına kullanmayı sevmiyorum. Çok kötü kokusu var. Tam tamına beğenmedim bunun kokusunu da.
Bunun kapağını kullanamama nedenim üstüne bir şey düştü, kırıldı. O nedenle onu kullanamıyorum. Ve kırıldığı için yapacak bir şey yok. Evet, Yumuş amberim çok az bir şey kaldı. Yani bu son yıkamamı da bitireceğim onu komple. Şimdi bunu ben eklemeyeceğim içine. Suyu alsın, durulama çekeceğim makineyi. Öyle koyacağım. Haberiniz olsun. O yüzden şimdilik suyunu alsın. Devam edeceğim. Evet. Suyunu tam tamına istediğim kadar alıyor. Ama içinde bir gudum su kalmayacağı için ben bunu ıslatması için kullanacağım. Ondan sonra doldurmaya çekeceğim makine. Bakalım su miktarı tam tamına istediğim kadar kalırsa belki şey yapamayabilirim. Yok. İstediğim gibi su miktarı değil. Onu daha bekletmek istemiyorum. Bir önce şey yapacağım. Direkt geçiyorum. Bu suyunu komple etsin. Kapağını açtım mı hemen sizinle buluşacağım. Evet, makinem kapağını açtı. İçinde sıcaklık hala var. Hoş. Elimde yara var ya, çarptı. <laughs> Elim acıdı. Ay babanın ağzına be. Ne çarptım be. Of. Bir dakika, ben hemen geliyorum ben. Evet, geri geldim. Makine fişini çektim. İçindeki dökülenleri aldım. Şimdi yere tıklıyorum. Devam. Evet. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar. Bir dahaki yıkamaya görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpücüklerimi gönderiyorum. Hepinize Allah rahatlık versin. Allah'a emanet olun. Bye.